Merhabalar, Nefis Tarifler Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere daha önce hiç tatmadığınızı düşündüğüm karnabaharlı gözleme tarifi paylaşacağım. Şimdi sizi çok bekletmeden bu nefis gözlemeyi nasıl yapmışım tarifine geçelim. Öncelikle gözlemenin hamurunu hazırlayalım. Bunun için hamur yoğurma kabına 1 su bardağı su, 1 tatlı kaşığı tuz ilave edip karıştıralım. Daha sonra 3 su bardağı unun bir miktarını ilave ederek kaşıkla hamuru toparlayalım. Hamur toparlandıktan sonra kalan unu ilave edip kaşığı çıkaralım ve elimizle pürüzsüz bir kıvama gelene kadar yoğuralım. Yeteri kadar yoğurduğumuz hamuru unlanmış masaya alıp bezelere ayıralım. Beze sayısını tavanızın boyutuna göre ayarlayabilirsiniz. Ben bu ölçülerden 7 tane beze çıkardım. Hazırladığımız bezeleri unlanmış tabağa alıp üzerini streçle veya poşetle kapatalım. Bezeler dinlenirken gözlemenin iç harcını hazırlamaya geçelim. Bunun için orta boy bir tane karnabaharı parçalayıp rendenin iri tarafıyla rendeleyelim. Videoda gördüğünüz gibi karnabaharın çiçek ve sap kısmını tamamıyla rendeledim. Karnabaharı bu şekilde hazırladıktan sonra uygun bir tencereye 1 çay bardağı sıvı yağ, üzerine 100 gram kadar kıyma ilave edip kavuralım. Kıyma biraz kavrulduktan sonra bir tane ince doğranmış kuru soğan ilave edelim, karıştıralım. Soğan da biraz kavrulduktan sonra 1 yemek kaşığı kadar domates salçası ilave edelim. Daha sonra hazırladığımız karnabahara ilave edip tekrar kavurmaya devam edelim.
Tuz, karabiber, pul biber, kimyon ve yarım bağ ince doğranmış maydanoz ilave edelim. Malzemeleri karıştırdıktan sonra tencerenin kapağını kapatıp 10 dakika kadar bu şekilde kavrulmasını bekleyelim. Son olarak bir tane küp küp doğranmış domatesi de ilave edip karıştıralım. Bu şekilde iç harcımız hazır oluyor. Gözlemeyi yapmaya ilk yaptığımız bezeden başlayalım. Bezenin altına ve üstüne biraz un ilave edip oklavayla açalım. Açtığımız yufkanın bir kenarına 3 yemek kaşığı kadar iç harçtan koyup kaşıkla yayalım. Daha sonra yufkanın boş tarafını iç malzemenin üstüne gelecek şekilde kapatıp kenar kısımları elimizle bastıralım. Gözlemeyi önceden orta ateşte ısıtılmış tavaya alalım. Pişen tarafı kontrol edip ters çevirdikten sonra tereyağı veya sıvı yağ ile çevirdiğimiz yüzeyi yağlayalım. Diğer tarafı da aynı şekilde çevirerek yağlayalım. Videoda gördüğünüz gibi bu şekilde piştikten sonra uygun bir servis tabağına alalım.
Diğer bezelere de aynı işlemleri uygulayalım. Tarifte kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklamalar kısmına ekledim. Oradan bakarak tarifi uygulayabilirsiniz. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa videonun altındaki yorumlar bölümünden yazarsanız gördüğüm anda dönüş sağlarım. Böylece bir tarifimin daha sonuna geldim arkadaşlar. Siz tarifimin son halini, iç dokusunu izlerken ben de videomu sonlandırayım. Tarifimi beğendiyseniz lütfen beğeni yapmadan geçmeyin. Kanalıma eğer hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Yeni bir tarifte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.